Oho! Yine ben kazandım. Aklın nerede senin daha iyi çocuk?
Bunu sorduğum için çok pişman olacağım biliyorum. Ama söylemezsem de delireceğim artık.
Neyi sorduğuna pişman olacaksın anlamadım.
İşte ilk aşık olduğun adamı. Onunla lisede ne yaşadığını, niye evi terk ettiğini, sonrasında niye darmadağın olduğunu. Öğrenmezsem delireceğim artık. Ne oldu?
Sana bunları Derin mi söyledi?
Evet. Sana ikinci kez böyle bir şey yaşatmamam için de beni uyardı.
Sana ne rahmet geçmişte ne yaşadıysam şimdi de hayaletlerle mi dövüşeceksin?
Ya onu mu dedim ben şimdi?
İyi. Sen kaşındın. O zaman sana ilk ve tek aşkımı anlatalım bakalım.
Tek mi?
Tek. Ya böyle biraz ukala. Haddini bilmez. Serseri falan da ama sanki bana baktığında başkasının görmediği şeyleri görüyordu.
İyi tamam yeter. Ben çay alacağım kendime.
Yok Rahmet Bey. Öyle soru sorup kaçamazsınız. Hatta en ilginci neydi biliyor musun? Başkası ona yaptıklarımın yarısına bile katlanamazdı. Ama o çoktan benden gelecek her şeyi kabullenmişti.
İyi tamam dinlemek istemiyorum.
Hatta onu ne kadar mutlu ettiğimi kendi mutluluğumdan anlıyordum falan.
Ne oldu? Hı? Öldü mü? O yüzden mi dağıldın? Çünkü öyle büyük bir aşkmış ki ölmeden bitmezdi herhalde. Öldü herhalde çocuk.
Yo, ölmedi. Sapasağlam, dimdik, aslan gibi karşımda duruyor hatta. Benim tek aşkım sensin şapşal.
Ne o zaman bu lisedeki hikaye?
Aman Rahmet, o babamla benim aramda olan bir şeydi. Ya Derin yanlış anladı ya da yanlış anlattı. Hem sen niye her şeyi kötüye yoruyorsun bakayım? Dur, ben bakarım. Fikri falan gelmiştir. Sen de bir kendine gel.